Kur'an diyor ki elinizi yüzünüzü yıkayın, kollarınızı dirseklere kadar, ayaklarınızı da yıkayınız veya meshediniz. Ben bunu yaptığımı farz edin. Ben namaz kılıyorum. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Allahu Kebir. Subhan Rabbil Azim, Subhan Rabbil Azim, Subhan Rabbil Azim. Rabbena lekel hamd. Allahu Kebir. Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala.
Ne demek o?
Allahu Kebir.
Evet, yani kebir deyince kebir büyük, ekber deyince.
Allahu Kebir. Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala, Subhan Rabbil Ala.
Anladım. Edip Bey, teşekkür ediyorum.
Evet. Sağ olasın.
Şimdi önce siz rükûa vardınız, ondan sonra secdeye vardınız.
Şimdi herhalde soracak.
Kur'an'daki bu sıralamayı nereden aldığınızı bana gösterir misiniz?
Çünkü Kur'an-ı Kerim sürekli diyor ki verkû vescedû, rükûa varınız ve secdeye varınız ve bu aynı zamanda Kur'an akıl sahiplerine hitap ediyor.
Hı hı.
Geri zekalılara değil. Önce secdeye varsan kafan üstü yere düşersin ve aynı zamanda kelime sıralaması da rükûa ve secdeye varı normaldir.
Evet.
Ama siz dilerseniz önce kafanızı yere vurun, ondan sonra rükûa kalkınız, sizin bileceğiniz iş.
O